Sen! Bu haber Aslı Bey istiyoruz. Kamil ateşler, komutanım. Kamil sen öldün! Karın var mı? Var komutanım. Lojmanda mı kalıyor? Evet komutanım. Hemen emarlar yeni ev arası. Lojmanda çok fazla tutmayacaklar. Niye? Öldün! Anam baban hayatta mı? Evet komutanım. İyi. Cenazeni ona göndeririz. Sen! Akar Atakar Hatay evret komutanım! Öldün sen Hataylı! Sen! Ömer Çetin bandırma Emret komutanım. Ömer Çetin öldün. Sen bu duman giriyorsun Emret komutanım. Veraseti kime verdin oğlum? Babamı komutanım. İyi çok iyi. Cenazeni babana veririz. Sen. Beni kokuşu İstanbul Emret komutanım. İstanbul'u öldün sen. Sevgilin var mı İstanbullu? Var komutanım. Yok artık. Hayırlısı ise başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen öldün. Annenizin gözü yaşlı, öngür öngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında, bileklerini omuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor, elimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimseye mi? Geçmiş bir köşeye, içine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle, tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Bir oğlun daha olsa onu da gönderirim diyor. Memleket sağ olsun diye ağlıyor anne. Bastılar karakol. Hepinizi aldılar. Gönderdik cenazeleri ailelerinize. Kurşun izlerinizi silerler. Kanınızı temizlerler. Yıkarlar bir güzel. Bir güzel de bayrağı tabutunuzu sararlar. Öyle mi olur Turgay? Ömrettiniz gibi komutanım. Öyle oldu. Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Ama uyuduğu için değil. Buraya erken gelelim diye Koydular helikoptere, gönderdiler ailesine. Sizi de öyle yapacaklar. Sen. Ekim Bulut Ankara Emre Komutanım. Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı? Var komutanım. İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında? 30 komutanım. 30 yaşındaki adama resmini taşıtırsın. Taputunu taşıtırsın 30 yaşındaki adama. Baba sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. ...kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliğine çıkar, süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? He? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Ananız babanız niye ağlıyor? He? Bu adam uyudu diye. Kızmayın ona. Kızmayacaksınız. Kendinize kızın. Burası bir birlik. Bireysel hareket edemezsin. Arkadaşın için hareket edeceksin. Uyusun diye uyumayacaksın. Ölmesin diye öleceksin. Uyurken ölmeyeceksin öyle. Uyursan ölürsün. Ölürsünüz. Sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün, sen de ölürsün. ölürsün. Uyursan, as subayım. Uyursan ölürsün. Sen uyursan herkes ölür. Bak. Güçlüyüz, cesuruz, hazırız. Ne hazırsın? Uyurken ölmeye hazırsın. Uyumayacaksınız. Yemeyeceksiniz. Dinlenmeyeceksiniz. Sizin cesetlerinizi, sizin cenazelerinizi ailelerinize göndermeyeceğim. Ölmenizi yasaklıyorum! Anlaşıldı mı asker? Emredersiniz evet. kumruğum! Affettim arkadaşınızı. Birliğin düzeni bozulmasın diye. Beraber omuz omuza mevzilerde... ...sabaha kadar nöbet tutun ya affediyorum.